Günaydınlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sabahleyin çocuklara kahvaltıya akıtma yapacağım arkadaşlar. Krebin bir tık kalını yumurtayla sütle açacağım bir hamur. Akıtma yapalım, kahvaltıda çocuklar yesin. Bir paket vanilya yerine vanilya almışım, kabartma tozu yerine. Arkadaşlar iki defa aldım, ikisini de aynı aldım. Herhalde paket. Evet arkadaşlar, sonunda oldu. Paketler karışmış. İki defa elimi uzattım. İkisinde de aynısı geldi. Şöyle iki tane de yumurtayı kırıyorum. Yumurtaların dışı biraz kirliydi. Hemen elimi yıkadım. Tuzumu da aldım. İki buçuk kaşık. Evet, sütle beraber güzelce bir hamurumuzu açalım arkadaşlar. Şöyle kaymaklı süt. Şöyle güzelce hamurumu açacağım. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı kek kıvamında oldu. Baktık, baktık koyu oldu, su koyarız. Cıvık oldu, un koyarız bir kaşık. İlk de hamuru tavaya döktüğümüz zaman belli oluyor genelde kreplerin güzel olup olmadığı, akıtmaların. Krep, akıtma artık ne derseniz. İlk tavaya dökmeyince kıvamı belli olmuyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, bazlama tavamı koydum ocağa. Krep tavam eskimiş, onu kullanmıyorum. Onu şöyle bir hafif yağladım. İnşallah güzel çıkar. Allah utandırmasın. Küçük küçük uğraşmak istemiyorum. Şöyle büyük büyük olsun. Hafif kenarlarına doğru da yayalım. Güzelce. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bayağıdır bir yol kat ettim. Kanalıma girerseniz, bütün videolarıma bakarsanız aradığınız her şeyi bulabileceğinizi zannediyorum.
Şöyle kenarlarını bir bakalım. Şöyle kontrol ettim. Hemen çevirme zamanı da geldi. Evet. Mis gibi akıtmalar. Torunlar bekliyor. Kalktılar. Evet arkadaşlar, şöyle akıtmalarım çok güzel oldu. Hemen bir tane daha dökelim. Çocukların çok sevdiği kahvaltılık.
Anneciğim, elini yıka, merak etme.
Neredeyse o benim kabım, her zaman söylerim, bir su bardağıdır. Bazlama tavası da büyük olduğu için aslında krep tavaları bir kepçe falan alıyor. Bu benim tam bir su bardağı alıyor. Büyük büyük yapayım. Bir kişiye bir tanesi yesin. Bayağı kalabalığız. Küçük küçük uğraşmak istemedim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kreplerim hazır. En sonuncu tavada pişiyor. Bakın şöyle kat kat çok güzel kreplerim oldu, yumuşacık. Akıtma, krep, e, tava ekmeği, ne derseniz artık her yere de farklı söyleniyor.
Hala yemek yiyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.